Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermeni işgalinden kurtarılan Fuzuli ve Cebrail şehirlerini ziyaret etti. Aliyev'in eşi Mihriban Aliyeva'nın Instagram sayfasından paylaştığı görüntülerde, Cumhurbaşkanı Aliyev'in kendi kullandığı araçla ziyaretleri gerçekleştirdiği görülüyor. İlham Aliyev, görüntülerde, Cebrail ilinde bulunduklarını ve tarihi Hudafer'in köprüsü istikametinde gittiklerini söylüyor. Aliyev, çevrede harabe durumda olan evleri göstererek, bunlar da vahşi düşman tarafından yıkılan Azerbaycan vatandaşlarına ait evlerdir, diyor. Görüntülerde Aliyev, Araz Nehri'ni işaret ederek, burası Azerbaycan-İran sınırı, dostluk sınırıdır, ifadesini kullanıyor. Sosyal medya ağlarında paylaşılan bir diğer görüntüde de İlham Aliyev'in işgalden kurtarılan şehirlerden birinde Azerbaycan bayrağını öpmesi ve göndere çekmesi yer alıyor. Türk askerinin Azerbaycan'a gönderilmesini öngören tezkerenin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne (TBMM) gönderilmesine ilişkin Kremlin'den açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Türkiye'nin tezkere adımı için yaptığı açıklamada, Azerbaycan topraklarında da bir gözlem merkezi olacak, oraya Türk askerlerinin gönderilmesi gerekiyor. Bu, Türkiye Cumhuriyeti'nin iç mevzuatınca öngörülen iç prosedürlerin uygulanmasıyla ilgili bir durum. Türkiye'nin kendi iç işlerini ilgilendirir. Azerbaycan'da ortak bir gözlem merkezi kurulmasına ilişkin anlaşmalara gelince, bu da Rusya ile Türkiye arasındaki ikili anlaşmanın bir ürünü, ifadelerini kullandı. Dağlık Karabağ'da anlaşmaya varan ve yenilgiyi kabul eden Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın bazı askerleri bölgeden çekilmeyi reddediyor. Ormanlık alandaki milis gruplar Rus barış gücüne ateş açarken, iddialara göre Paşinyan Rus lideri Putin'i aradı ve "beni dinlemiyorlar, itaat etmiyorlar" diyerek yardım istedi. Paşinyan ülkesinde olduğu kadar Dağlık Karabağ'daki bazı milis grupların da tepkisini çekti. Bölgeden alınan bilgilere göre bazı Ermeni milis gruplar anlaşmaya uymayarak Rus barış gücüne zorluk çıkarıyor ve bölgede gerginliği artırıyor. Kelbecer, Laçin ve Ağdam bölgesindeki ormanlık alanlardaki milis grupların, barış gücü askerlerine ateş açtığı belirtildi. Rus ve Ermeni kaynaklarına göre, kendilerine "Sımırtnik" diyen bazı grupların, yanlarına Ermeni rahipleri de alarak Kelbecer'deki kiliseye kapandıklarını ve "burada öleceğiz" sloganlarıyla barışı koruma görevlilerine direndiklerini bildirdi. Yaşanan gelişmelerin ardından iddialara göre Paşinyan Rusya Devlet Başkanı Putin'i aradı ve "beni dinlemiyorlar, itaat etmiyorlar" ifadelerini kullanarak yardım istedi. Son dakika, MİT'in Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirdiği operasyonda gri kategoride aranan PKK'nın sözde Sincar Gümrük sorumlusu İrfan Akcan öldürüldü. MİT tarafından sıkı takibe alınan Akcan'ın Irak, Sincar ve Suriye arasında terörist ve cephane geçişlerini koordine ettiği, sınır hattında faaliyet gösteren yerel halktan haraç topladığı tespit edildi. MİT'in, Akcan'ın, güvenlik güçlerimize karşı kullanılmak üzere Suriye'den Irak'a cephane ve terörist aktarımı yapacağı yönünde elde ettiği anlık istihbarat üzerine harekete geçildi. 8 Kasım'da Sincar'ın Suriye sınırında gerçekleştirilen MİT operasyonuyla Akcan, etkisiz hale getirildi. Dağlık Karabağ'da işgalin son bulmasının ardından KKTC'nin dost ülkelerce tanınmasının da yolu açıldı. KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Ankara'nın destekleriyle önümüzdeki süreçte bu kapsamda ziyaretlerde bulunacak. Daha önce Azerbaycan, KKTC'nin resmi olarak tanınması için girişimlerde bulunmuş ancak bu çabalar AB tarafının, biz de Dağlık Karabağ Özerk Cumhuriyeti'ni tanırız, tehdidi ile rafa kaldırılmıştı.
Türkiye gazetesinde yer alan habere göre, Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çıkmasının ve Karabağ'ın Azerbaycan topraklarına katılmasının hemen akabinde KKTC'nin tanınması için adım atılması bekleniyor. KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın da Ankara'nın destekleriyle önümüzdeki süreçte Azerbaycan'ın yanı sıra Pakistan ve Libya'ya tanıma ziyareti yapması planlanıyor. Yunanistan ve Rum kesiminin kışkırtmalarıyla AB'nin artık Azerbaycan'a baskı kuracak kozunun kalmadığını söyleyen Şahidov, bundan sonraki süreçte Türkiye'nin yüzleştiği tepkilerle biz de karşı karşıya kalacağız. 45 günde ABD, Fransa başta olmak üzere AB ülkeleri gerçek yüzlerini gösterdi, o yüzden artık Azerbaycan olarak bundan sonraki süreçte dış politikada daha güçlü ve bağımsız adımlar atabileceğiz. KKTC'nin tanınması da bunu önemli bir parçası olacak, KKTC'yi de Türkiye gibi seviyoruz. Şimdiye kadar Dağlık Karabağ engeldi, şimdi artık bu engel ortadan kalktı, diye konuştu. ABD Başkanı Donald Trump'ın Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Türkiye ziyareti öncesi Fransız Le Figaro'ya Türkiye'yi kötüledi. Pompeo, Türkiye'nin Doğu Akdeniz, Azerbaycan ve Libya konusundaki politikasından duyduğu rahatsızlığı aktardı. Öte yandan ABD'de Trump'ın seçimleri kaybetmesi, Pompeo'nun ziyaretlerini veda turuna döndürdü. Özellikle son dönemde Türkiye'nin Azerbaycan'ı desteklemesi ve Libya ve Akdeniz'deki hamleleri ile ilgili rahatsızlık duyduğunu dile getirirken Pompeo, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve ben Türkiye'nin son dönemdeki hareketlerinin çok agresif olduğu konusunda hemfikiriz. Avrupa ve ABD, birlikte çalışarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı, böyle hamlelerin kendi halkının menfaatlerine olmadığına ikna etmeliyiz, dedi. Pompeo, ABD yönetimi ile birlikte Avrupa'nın, Türkiye'nin son aylarda Orta Doğu'daki hamlelerine karşı ortak hareket edilmesi gerektiğini söyledi. Paris'in ardından İstanbul'a giden Pompeo, Fener Rum Patriği Bartolomeos ile görüşecek, programının yoğunluğu sebebiyle Ankara'da resmi temaslarda bulunmayacağını açıklayan Pompeo'nun veda turu Gürcistan, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'da temaslarda bulunacak.